Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yükselen burçlardayız. Evet, uzun zamandır astrolojik olaraktan diğerlerini anlatamıyordum. Şu an anlatmaya devam edeceğiz. Yükselen burç nedir? Neden bu kadar çok önemli? Neden aylık yorumlar, haftalık yorumlar vesaire yükselen burca göre yapılıyor? Yükselen burcu anlatacağız burada ama ilk önce aşağıda açıklamalar kısmında Instagram adresimiz bulunuyor. Instagram adresinden de bizi takip ederseniz sevinirim. Çünkü orada da işte kişisel gelişimle alakalı, astrolojiyle alakalı bilgiler vermekteyiz. Geçenlerde hastaydım. Mesela hasta olduğum zamanlarda video çekemeyeceğim zamanlarda ise Instagram'da haftalık yorumları, aylık yorumları paylaşacağım. Ve oradan benden seans alabilirsiniz sevgili değerli misafirlerim. Orada ulaşaraktan seansla alakalı bilgiler ve nasıl seans aldım orada yazmakta. Oradan ulaşabilirsiniz sevgili değerli misafirlerim. Bir yudum suyumdan aldıktan sonra yükselen burç nedir? Doğum haritamızdaki yükselen burç. Doğum anımızda ufukta yükselen burcu ifade edendir bu yükselen burçlarımız. Tam olarak ufuk çizgisinin başladığı noktayı gösteriyor bize. Güneş burcumuz ana enerjimiz, evet, ama yükselen burç ise bu enerjiyi hangi burç doğasından nasıl yansıttığımızı ifade eden burçtur. Yani mesela benim burcum Başak ama doğasını tamamıyla hangi burcun doğasından? İkizlerden, yükselen ikizler olduğu için ikizler doğasından aktarıyorum. Aslında birbirleriyle anlaşamayan iki burçtur Başak'la ikizler. Sürekli bir mesela didişirler. Fakat bende bu didişme genel anlamda işte ergenlik dönemlerime yansıyor ve ergenlik dönemlerinde ikililik halini oluşturuyor. Çünkü Başak mesela biraz sosyal değildir. Biraz hani ikizlere göre asosyal kalıyor. İkizler sosyaldir. Orada bir noktada çatışma oluşturabiliyor. O yüzden mesela yükselen burcumuz burada önemli. Güneş burcumuz ana enerjiyi ifade ediyorsa yükselen burcumuzun da bu ana enerjinin hangi doğadan yansıttığımızı gösterdiği için zıt burç veyahut da güneş burcunun anlaşamadığı bir burç olmaması gerekiyor. Böyle marjinal çıkıyor ondan sonra. Aslında bir nevi bizim de bir maskemiz, bir personamız olduğunu söyleyebilirim. Dışarıdan aynı zamanda bizi insanlar nasıl görüyor?
Hani güneş burcumuz evet ana karakterimiz, ana huylarımız ama dışarıdan nasıl yansıtılıyor. Bunu da gösterir bize aslında yükselen burcumuz. Yükselen burcumuz şöyle önemli. Birinci evin başlangıç da noktası. Birinci evin başlangıç noktası olduğundan kaynaklı da aslında bir nevi bu yapılan astrolojik yorumlarda birinci ev noktası alınır. Mesela koç burçları için yapılacak aylık yorumda birinci eve getirilir koç. Pardon. Ve böylelikle yavaş yavaş iyileşiyorum da ondan kaynaklı. Ve böylelikle aslında koçun değil yükselen koçun etkisini yükselen koçu ulaşmış oluruz. Yükselen koçun nasıl etkileneceğini görmüş oluruz. Yükselen burç bir diğer önemi. Dediğim gibi mesela benim burcum Başak, yükselenim ikizler. Toprağa, hava, karşıt elementlerde bunu uyum sağlayatamayabilirdim. Burada bir içsel dengede söz konusu. Aslında senin evet güneş burcun atıyorum kova olabilir ama yükselen oğlaksa bir içsel dengede, içsel huzursuzlukların cevabı aslında burada burcunla yükselen burcunun anlaşamayan noktalarda olduğu için olabilir. Burada biraz daha kendimizi anlamamızı da sağlar yükselen burçlar. Aynı zamanda şöyle bir algı var, 40 yaş sonra, 30 yaş sonra yükselen burç. Hala soruluyor, evet. Hala soruluyor. Yükselen burç aktif olur. Hayır. Doğduğun andan itibaren yükselen burcun aktiftir. Yükselen burç biraz görünüşünü de etkiler. 0 derece ikizler olduğu için boğaya da kayabilen bir mesela yükselen burcum var. Bir kısmen boğanın fiziksel özellikleri, kısmen ikizlerdeki fiziksel özellikleri de taşıyabiliyorsun. Yükselen burç fiziksel özelliklerini de yansıtabiliyor sevgili değerli misafirlerim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yükselen burçla alakalı nedirle alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi yükselen koça, boğaya geçeceğiz diğer videolarımızda ve orada neler oluyor, neler bitiyor onlara bir bakacağız. Hoşça kalın.